İşte diyor ki Allah, tilke ayatül kitabil hakim, işte bu hikmetlerle dolu kitabın ayetleridir. Yani içi doğru çözümlerle doludur. Ekâne linnâsi aceben en evhayne ilâ raculin minhum en enzirin nâs. Yani bu insanlar şaşırıyor mu? Tabii bu insanlar dediği tabii Mekke'de inmiş bir sure, öncelikle Mekke halkı. Ama bugün hala dünyanın neresinde Kur'an-ı Kerim okusanız insanlar da aynı benzer tepkiler bazı insanlarda oluşur. Herkeste değil de. Yani içlerinden bir kişiye insanları uyar diye, uyar diyerek vahyetmiş olduğumuz şey insanları şaşırtan bir şey mi? Yani çünkü Mekkelileri düşünün, Muhammed'i tanıyorlar. Allah Allah ya, yanımızda doğdu, büyüdü. Biz şimdiye kadar bundan hiç duymadığımız şeyleri duymaya başladık. Birdenbire ne oldu buna? Niye şaşırıyorlar diyor. Biz indirdik diyor Allahü Teala. Evet. Ve beşşirillezîne âmenû, buna inanan ve güvenenlere müjde ver. Niye şaşırıyorlar ve bakıyorlar doğru ama ya biz hiç bilmiyoruz. Bizim bilmediğimiz şeyi bu nereden çıkarıyor? Nereden biliyor? Hani gitsen bir yerden öğrensen, okusan gelsen, işte falan yere gönderdik, okudu, öğrendi. O ayrı bir, hadi neler öğrendin diye sorarsın ama bir yere gitmedi ki, oradaydı. Birdenbire bakıyorlar, Allah Allah. Ya dünkü Muhammed de bugünkü Muhammed farklı mesela. Vahyin ilk geldiği gün, yani kendimizi o toplum içerisinde şey yapalım. Tam biraz üzerinde düşünün bakalım. Biraz sonra onunla ilgili ayetleri de şey yapacağız. Onu hatırlatan ayetleri. Ve beşşirillezîne âmenû enne lehum kademe sıdkın inde rabbihim. Buna inanacak olanlara müjde ver. Ne müjde? Rablerinin katında bir doğruluk derecesi vardır. Ne demek doğruluk derecesi? Yani bunlar doğru, dürüst insanlar. Öbürleri o zaman dürüst değil. Ne demek o? Ha, okunan ayetleri hepsi anlıyor. Doğru. Fakat hesabına gelmediği için karşı çıkıyor. Bir bahane üretiyor. Bu da nereden çıktı? Sen kimsin demeye başlıyor. Tıpkı İblis gibi. İblis Allah'ın Adem'e secde etme emrini gayet güzel duydu, anladı, tamam. Ama secde etmek istemeyince bu defa başladı şey yapmaya, ben daha hayırlıyım falan. Allah niye secde etmedin diye sorunca ben daha hayırlıyım. Ya sana hayırlı mısın değil misin diye soran mı var? Hemen kıvırmaya başlıyor. İşte bunlar da kıvırıyorlar. Söyledikten doğru olduğunu anlıyorlar. Ya bu da kim şimdi başımıza şey olacak, lider olacak. Ya bırak. O zaman başlıyorlar şeye, oyun oynamaya. Ama ha bu doğru söylüyor deyip de kabul edenlere Allahü Teala bir doğruluklarının bir derecesini veriyor.